Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Java Minecraft oynuyoruz. Bir tane bir sunucu gireceğiz. Arkadaşımla oynadığım bir tane bir sunucu. İsmini vermeyeceğim ama güzel bir sunucu. Kendiliğimden chat'e bir şeyler yazacağım. Hatta kendime bir tane Force O P açmayı falan da deneyeceğim. İnşallah olur. Yapabilirsek çok güzel. Şöyle hilemizin olduğu yere girelim. Olmadı nedense, dur. Heh. Evet, gördüğünüz gibi biraz değişik görünüyor. Nedeni çünkü böyle. Ondan sonra şimdi arkadaşlar durduruyorum. Birazdan sunucuda görüşürüz. Evet arkadaşlar, girdik. Arkadaşlar burada hile olduğu için maalesef skinim yüklenmiyor. O yüzden maalesef böyle oynayacağız. Allahu Ekber. Allah aşkına. Gebersin. Auto respawn yok. Açmayacağım. Yavrum var burada. İstesem uçabiliyorum. Şuraya tepe. Ee, ne kadar daha bekleyeceğiz? Heh. Arkadaşlar hileler böyle. Force O P açalım. Allah, yanlışlıkla girerken şey yaptım. Olamaz. Olamaz. Onu diyesim geldi.
Biraz bekleteceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle tekrar girelim. Şöyle yazamadım. Nasıl seçelim? Arkadaşlar şifre vardı, o yüzden durdurdum. Ee, tamamdır. Bu sefer yapacağız. Force O P. Şimdi biraz bekliyoruz. Şöyle göreceğiniz üzere var. Reconnect. Arkadaşlar kullanmıyorum ya. Vallahi olmuyor. Ama olabildiğince kullanabildiğim hileleri kullanacağım. Login. Tamam. Burada. Bu ne? Slow down hunger. Yani şimdi ben gittiğim zaman istediğim kadar koşabiliyor muyum yani? Şöyle şunu anti hunger'ı kapat. Ee, otomatik totem on your off hand start. Oha. Base Finder var. Yani şimdi ne olacak? Şimdi. Aa. Böyle bir şeymiş. İyi, güzel. Koşuncaymış. Bunny hop kapatalım. Build random var. Random place around your butterfly var. Kaboom. Bunu bir ara denedim. Hiç yalan söylemeyeyim.
Hiç güzel şeyler yaşanmıyor. Ha, açtığım gibi çalıyor her şeyi. Güzel. Nuker mı? Automatic brakes around you. Aa. Spider underground spider. Yani şimdi ne oluyor bu? Aa, otomatik zıplama kapalı. Yeah, güzel. Aa, aslında dur şöyle bridge. Dur. O tutunamadım ama hadi bismillahirrahmanirrahim. Yes, yes tutunabildim. Lan bismillah. Şimdi buradan Spider-Man gibi tutunabiliyoruz. Bu örümcek ısırmış da gerçek hayatta şimdi şey yapıyormuşum gibi hissettirdi. Şöyle dönelim. Hoppa, Spider-Man gibi döndük. Spider'ı kapatalım. Server Finder Speed Hack ne ya? Warning, patch no cheat versiyon. He. Aman boşver. A. Oğlum bu ne? Oha. Oha. Neyse. Speed hack'i kapatalım. First one has you find the space in rainbow color. Neyse boşver. Settings var. Buna step set block. Ha. Restart aura. Slogan, auto skin, auto sword, put in three, server, server. Se ya konuşamadım şimdi. Server. Bak. Flight. Oha, bunlar işe yarıyor lan. No. No fall nerede? Sakın uçayım deme.
Okey. Oh, çok şükür yarabbim, ödüm patladı. Okeydir, uçabiliyoruz. Oh. Tamamdır. Şimdi flight kullanabiliriz. Flight. No. Heh. No fall. Şu an uçabiliyorum istediğim gibi. Evet, gördüğünüz gibi uçabiliyorum. Neyse şuradan flight'ı kapat. Okay. Fast place force O P biliyorum. Evet. Şu an açık bak. Game gördüğünüz gibi açılmıyor. Ama şöyle text'te ananı bacına. Oh. Ödüm patladı. Vallahi ben daha hile kullanasım hiç gelmiyor. Ee, maalesef çekemeyeceğim artık. En başlarda izlediğiniz şeyler maalesef biraz sorun olabilir. O yüzden en başları izlememek istiyorsanız vallahi on bir otuz ikiye kadar gelebilirsiniz. Survival oynayacağım. Maalesef olmuyor böyle. Evet, şöyle komutlara izin verelim. Dünyanın başka bir Öldükten sonra envanteri koru, tamam ve off. Oy. Canım yandı. Ah canım yandı. Sandalyeye vurdum yanlışlıkla ayağımı. Heh, karakter.
Birazcık keseceğim. Çok kesintili oldu, üzgünüm. Evet arkadaşlar. Ee, geldim. Biraz uzun sürdü. Ee, hatta şöyle bir seri yapalım. Ee, daha sonradan hardcore kuracağım. Ee, belki on like gelirse belki hardcore serisi çekebilirim. Belki demiyorum. Hatta on like gelirse kesinlikle çekeceğim. Şöyle hop. Allah pardon. Hemen kazma yapalım. Almadı. Biraz daha kasalım. Tamamdır. Şöyle niye böyle şey ıslık çalar gibi oldu. Şöyle hop. Biraz daha aşağı inelim. üç. Şuraya doğru çıkan. Heh. Tamamdır. Şuradan çıktık. Buradan geldik. Bir taş balta yapalım. Tamamdır. Şöyle başka yerde maden yapacağım. Birazcık etrafta maden toplayalım. Nasıl, nasıl arkadaşlar? Neyse devam edelim. Biraz sessizlik oldu. Bir şey yediğim için. Evet, birazcık böyle bir maden arayacağız. Maden aramaya gidiyoruz. Gidiyoruz. Aa.
İğrençsin diyeceksiniz Allah aşkına şaka. Yemin ederim, yemin billah bak geğirmedim. O kendi sesim. Benim sesim böyle de çıkabiliyor. Benim sesim böyle çıkabiliyor. Böyle de çıkabiliyor. Şöyle azıcık o zaman odun kıralım. Köy arayalım biraz hatta. Ne madeni ya. Ben biraz acıktım, o yüzden yemek derdimiz olmasın diye yemek bulalım. Burada şuradan var ya kesin bir köy çıkar ya. Çok eminim. Şuradakini kes. Lan. Lan oha. Lan. Heh. Oğlum. Heh. Otlar beş yüz kere kurtardı hayatını ya. Al lan. Ya gel lan buraya. Hı. Oha tek yediler. Kaçma lan. Kritik vurmuyormuş la. Ne diyorum, sanki kritik vuruyor da tek yemiyor. Tamamdır. Birazcık şey yapalım. Şuradan şöyle hop. Hop hop hop. Ve şuradan atlayalım. Uf. Arkadaşlar M L G kaç? on üzerinden kaç arkadaşlar? Allah aşkına yorumlayın. Uf, böyle bir clutch yok be.
Arkadaşlar inşallah telefonda yer kalmaz diye yer kalmadı diye bir uyarı gelmez. Bu videoyu düzgün çekmek istiyorum. Arkadaşlar amacım bugün dünyamız olarak bir demir set olmak amacımız. Arkadaşlar bir saniye. Bakın bende normalde bu var. X-Ray Ultimate var. Ama ben bunu kullanmayacağım. Hile olur. Canım sıkıldığı zaman normal survival giriyorum. Sonra da gelişip netherite bulup hemen bitiriyorum oyunu. Abisi bu nedir ya? Kaç, ne kadar daha ilerleyeceğiz? Aha. Birazcık karpuz toplayalım. Arkadaşlar arada bir susmam ve iki nedeni var. Birincisi arada bir konuşmak istememem. İkincisi yemek yemem. Daha doğrusu G G bebe. Sizden başka hiç kimse bunu görmedi. Okey. Please beni ifşa etmeyin. Neyse. Gece oluyor ya. İşte bu gölge nedir ya?
Hı. Arkadaşlar şöyle yatalım artık. O. Oğlum bu ne? <laughs> Görmediniz siz ama yani yandan böyle değişik görünüyor. <laughs> Neyse devam edelim. Neyse dur şuradan o. Canım azaldı. Oha. Tamamdır, bir maden bulduk. Oh. Ee, çıkamadı. Ya kim saldırıyor ya? Gel gel. Sen hayırdır birader? Sen hayırdır? Ben hala gelişemedim ya. Oha lan, nasıl yaptım onu? Şöyle. Hı. Oh. Oha! Oğlum ben niye böyle şey... Şunu neyse. Ee, burada başka bir şey yok. Tın tın tın. Neyse. Ee, şurada Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yürü gidin lan. Canım bir, canım bir, canım bir, canım bir, canım bir, canım bir.
Oh baba, zombi baba geldi. Amazu Zoha. Ne diyor oğlum? Amazu Suhoga. Ne diyor? Aa, gelemiyor ezik. <laughs> Bugünlük bu kadar. Şaka değil. Bugünlük bu kadar. Yarın devam ederim. Ee, o zaman hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Burada son kez bir şey yapacağım.